<laughs> Şu arada otlar, saplar vardı. Vicdansızın biri oraya ateş vurmuş, yakmış. İtfaiyemiz de geldi.
Bizim araba da içeride.
Bizim arabalar da burada da çekmeyin dediler. Bir şey olmaz dediler. Evet arkadaşlar. İtfaiyemiz de geldi. Hemen söndürürler. Ama felaket yanıyor burası. Salih, şurada çadır var. Allah korusun buraya geçebilir, biliyor musun yangın? He. Evet, bu öğretmen evinin yanındaki bir boş arsa var. Orada ot sap çoktu. Oraya bayağı biri ateş atmış. Kim attıysa sigara mı attı veya başka bir şey mi attı? Cayır cayır yanıyor orası şu anda. Şu anda buradan ateşi gösteremiyoruz ama itfaiye geldi. Söndürüyor, evet. Evet, itfaiyemiz şu anda söndürüyor. İtfaiyenin oraya yanaşacak, girecek bir durumu da yok. Böyle üstten serpecek, söndürecek yani. Başka çaresi yok. De şurada çatı var, o çatıya sıçrarsa orada büyük felaket yangın olur Allah korusun. Sağ olsun itfaiyecilerimiz çok tecrübeli ve şu anda söndürdüler gibi bir şey yani. Evet. Evet. Bu yangın söner arkadaşlar. Kimsenin korkmasına gerek yok.